Birlikte Piggy oynayacağız. Evet, oyuna girdim. Arkadaşlar bu arada ben Roblox'ta karakterimi değiştirdim. Hoşunuza giderse hoşunuza gider veya gitmezse yorumlara yazın. Oo, ona göre değiştiririm ben. Çekici kullanırız mı? Adam dans ediyor. Enfeksiyon modunu oynuyoruz belli. Aba. Nasıl öldürme ya? Tamam, hadi. Koş yavrum. Hadi ya. Gidemediniz be. Ben de o su silahını kullanmaya ne gideyim? Hayır gitme. Zaman kazanır. Kazanamazmış. Ya abi. Ne yapıyorsun sen ya? Oğlum uyuz oldum ben ya. Lan o nasıl bir? Arkadaşlar şunun yüzüne bakın. Ya çok garip bir şey ya. Oynuyoruz. Şuradan oynuyoruz. Sen kimsin sen? Hayır tavşan kafası. Yok, en zor map'i veriyorum ben oyunu.
Ve en zor map seçiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar Titan çok zor. Ben player'da oyunu veriyorum. Titan olmasın ya. Arkadaşlar annemle Zeynep içeride çalışıyor. Arada bir annem girip çıkarsa yani odaya. Arkadaşlar ben direkt benim şeyime gidiyorum. Burada neredeyse ezberledim. Yok, yeşil anahtarlı kapı. Burayı, burayı, burayı açıyoruz. Burada bir şey çıkacak. Burada. Burada sarı anahtar olacak. Ot olduk. Arkadaşlar burada burası en zor map olduğu için burada ilkten bir de babaanne geliyor. Sen misin ya? Ben senin kafana konuşuyorsun. Arkadaşlar bot seçmişler. Player artı bot seçmişler. Şu anda her an gelebilir gerçi. Abo babaanne. Hayır. Ne? Ne oluyor? Hayır, Infect Train. Infect Train ya bu. Arkadaşlar. Infect Train'e rast geldik. Baba. Yapamıyorum da zaten hiçbir. Adama çok gıcık oldum. Ayağa bak. Ne?
Arkadaşlar kısa bir aradan sonra videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar aradan sonra hemen geri geldim. Hemen bir işim vardı, onu hallettim. 2 dakika. Ay, aha, yaşlı anahtarı takip ediyorum seni. Tabii uyanamam orada şeyi hemen çalacağım. Of. Bakalım yanıklar bunları almış. Tabii ki de bırakmamışlar. Hadi verirsen. Anam bu nasıl bir şarkıydı? Hadi boş ver. Sen buranın kapısını bile açmamışsın. Arkadaşlar at kafasını izleyenler varsa lütfen yorumlara yazar mısınız? Sizce onun yaptığı videolar güzel mi kötü mü? Bunu bana söylerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar ilk defa hayatımda su silahını buldum. Fıçık fıçık. Abo birisini kesti. Kaç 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 kaç. Palyaço arkadaşlar çok güzel bir şey. Ay palyaço zannettim. Palyaço arkadaşlar çok güçlü. Yani en sondaki o var. Oh be. Hayır bana gelme. Bana mı geliyorsun sen? Hırdıvatçı. Aha vallahi orada. Vallahi geliyor. Geliyor. Geldi. Gelme anneanne, babaanne. Cacanne, çocukçu anne. Az önce annem geldi.
Kaçtım. Önce ben kaçtım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu map'ten bir sonraki map daha var. Zizi. Şimdi arkadaşlar bunlar beni özel mekanlarına götürüyorlar. Bu Piggy oyunu normalde biliyorsunuz ki koronavirüs dünyamıza yayıldı. O yüzden Piggy'yi oradan özenerek yapmışlar. Normalde Piggy bir hastalıkmış arkadaşlar. Ve bunlar iyi Piggy'lermiş. Ve o gördüğümüz oradaki bıçaklı gözen şey kötü Piggy. Ben daha önce kaçtığımız için işte bu kötü Piggy. Şimdi o gelecek, bu tahta kılıçlı. O gelecek, bunun kafasına vuracak. Sonra da beni şeye götürecekler. Gizli yerlerine götürüyorlar. Ben hallederim, sıkıntı yok dedi. Küt diye kafasına tahtayı indirdi. Teşekkür ederim diyorum. Bitti. Bir dakika back. 75 shop. Evet. Arkadaşlar bu benim biliyorsunuz ki kendi telefonum değil. Annemin telefonunu oynuyorum şu anda. Annemin telefonunda arkadaşlar o şey Piggy'yi yeni açtım. İnşallah ben seçilirim. Hadi. Hadi. Hayır ya. Neden? Neden 3 kişi oynuyoruz? Neden bu eve gelirdik? Çıkabiliyor. Şimdi arkadaşlar Piggy benim kafamı beni götürüyor. Evet. <laughs> Orada Piggy en son oralarda gözükmüş yazdı arkadaşlar. Şimdi kaçacağım. Adamı kandır. Geri ineceğim. Hayır, onu bana bırak, onu bana bırak. Küçük anne. Nerede? Sen nesin? Anam.
Ay şey. Ben galiba öldüm. Geliyor. Onur değil. Bana karışmayın oğlum. Görmedi. Abo. Merhaba. Merhaba. Görseydim bari nasıl olduğunu. Ben lanetli miyim ya? Hayda. Arkadaşlar size görüşürüz. Arkadaşlar telefondan da açayım. Arkadaşlar telefonu açtım. Yine arıyor ya. Arkadaşlar neyse, bu videoda burada dursun. Bakıyorum. Tam 14 dakikadır. Hatta 16 dakikadır. Bu videoyu like atmayı unutmayın. Bay bay.